Saate yaklaşacak artık, bir kesintiyi hatırlamıyorum. Hadi Facebook'u, Instagram'ı bir kenara bırakalım da insanlar tamamen artık toplumsal alışkanlık olarak WhatsApp'tan iletişim kurmayı tercih ediyorlar. Aslında belki bu da bir paradokstur. Ne dersiniz efendim?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Genel olarak sektördeki uzmanlara baktığımızda Facebook'un çok büyük bir DNS problemi yaşadığı görülüyor ve hatta domaini de şu anda kayıtlardan düşmüş durumda. Yani facebook.com yazdığınızda tam olarak bilgisayarınız nereye gideceğini bilemiyor. İnternetin nasıl çalıştığına bakarsak eğer her bilgisayarın bir numarası var. Biz buna IP numarası diyoruz.
Evet.
Her ne kadar biz facebook.com yazsak ya da işte instagram.com yazsak, bir siteye bağlansak da arka planda biz bir sunucuya gidiyoruz, DNS sunucusuna. Daha sonra bu sunucu bilgisayarımıza tam olarak bağlanmamız gereken sunucunun IP adresini veriyor ve biz o IP adresinden bilgileri çekerek görüntüleyebiliyoruz. Uygulamalar da aynı bu şekilde çalışmaktalar. Görünen o ki şu anda DNS sunucusuna gittiğimizde herhangi bir şekilde Facebook'un hangi sunucusuna bağlanacağımızı bize söyleyemiyor. Ve bu yüzden de bilgisayarlar DNS'e kadar gidiyorlar ama ondan sonrasında nereye gideceklerini bilmedikleri için de sayfaya bağlanamıyorlar ve hata alıyorlar. Aynısı cep telefonları için de geçerli. Bu sürecin uzun sürmesi de CDN altyapısının da yine problemler yaşamasından kaynaklı deniyor.
Hı hı.
CDN Cloud Distribution Network olarak geçiyor. Şimdi bu ağlar çok büyükler ve dünyanın çevresinde milyarlarca insan sürekli olarak bu ağlara girme ihtiyacı hissediyor. Sürekli girip çıkılıyor. Ve bu yükü kaldırabilmek için de sunucularını dünyanın dört bir yanına dağıtıyor bu şirketler. Bunun yönetimi de apayrı bir süreç tabii ki. Şimdi CDN altyapısında da DNS kaynaklı sorunlar yaşanmaya başladıktan sonra dünyanın bir kısmındaki insanlar bu CDN altyapısındaki bilgisayarların bir kısmına bağlanıp görüntüleme yapabilirken dünyanın diğer tarafındaki insanlar görüntüleyemiyor. Mesela F5'e basıyorsunuz, yeniliyorsunuz sayfayı, görüyorsunuz çünkü sizi bir sunucuya bağlamış oluyor bu altyapı.
Hı hı.
Bir daha bağlanmaya çalışıyorsunuz, bu sefer göremiyorsunuz. Çünkü bu sefer başka bir sunucuya gitmeye çalışıyorsunuz ama o sunucu da size cevap vermez hale gelmiş durumda. Sorun zincirleme bir şekilde büyümüş durumda. Nasıl çözecekler? Biz de merakla bekliyoruz açıkça söylemek gerekirse eğer.
Ha evet, yani şimdi uğraşıyoruz, üzerinde çalışıyoruz, çözeceğiz diyorlar ama sizce nasıl çözmeye çalışacaklar? Hangi yolla çözecekler bunu? Ne kadar sürer?
Şimdi ilk olarak büyük ihtimalle DNS altyapısını ayağa kaldırmaya çalışacaklar.
Tahmininiz var mı yani?
Buradaki sorun eğer çözülebilirse eğer CDN altyapısını ayağa kaldırmak oldukça kolay olacaktır. Çünkü hangi bilgisayarlar cevap veriyor, hangileri vermiyor çok rahat bir şekilde monitör edebilir, görüntülenebilir durumda.
Hı hı.
Asıl problemlerden bir tanesi bizim ülkemizde şu anda bazı operatörlerde, bazı bölgelerde internet sağlayamaz hale gelmiş durumdalar.
Evet.
Çünkü ilk başta bu sosyal medya platformlarında sorunlar baş göstermeye başladığında acaba sorun neden kaynaklanıyor? Biz DNS altyapısındaki bu IP'lere elle girebilirsek kullanıcılarımız bağlanmaya devam edebilir mi diye denemeler yaparken ne yazık ki bazıları sunucularını çökertmiş. Kendi sistemlerini ayağa kaldıramıyorlar.
Evet.
Kardeşim Bodrum'daydı, oradan aradı. Dedi burada bütün bölgede internet gitti, bir bilgin var mı?
Araştırmalarım sonucunda gördüm ki Türkiye'de bazı bölgelerde internet gitmiş durumda, onun da gelmesi birkaç saati bulacak. Sanıyorum ki bu akşamı herhalde böyle geçireceğiz.
Yani
Ama sabaha kalktığımızda daha güzel bir tablo bekliyor olacak bence.
kendi operatörümdeki internet var şu an ama yavaş. Onu soracaktık biz de. Yani bu sorun Türkiye'nin dijital altyapısını etkiledi mi diye.
Evet.
Meğer sorun o. Yani herkes yüklendiği için oluyor değil mi efendim?
Tabii bir de tabii ki bizdeki operatörler de bazı ayarları değiştirmek istemişler. Bu sunucu bağlantılarını kolaylaştırmak ve hızlandırmak adına. Ne yazık ki işler bekledikleri gibi gitmeyince bu tip sorunlar yaşanmaya başlamış olabilir. Yani aslında iyi bir hizmet vermeye çalışırken ne yazık ki kötü bir sonuçla karşılaşılmış. Ama öyle bir duruma geldik ki internet gittiği anda mesela kardeşim aradı beni, diyor ki ne yapacağım abi? Dedim bir kitap aç oku. Doğru söylüyorsun dedi. Şimdi bir kitap aldı, okumaya başladı. İnternet öyle bir alışkanlık haline geldi ki bizde gittiği anda artık insanlar böyle bir şaşırıyorlar. Ne yapacaklarını bilemez hale geliyorlar. Belki bu süreçte de bir ders olur insanlara. İnternetsiz de bir şeyler yapma zamanı geldiğini, bir hobiler edinmeleri gerektiğini anlarlar diye düşünüyorum.
Sayın Çevik, bu son söylediğiniz cümleler üzerinden şöyle bir iki dakika daha konuşalım mı? Aslında vaktimiz çok az ama yani büyük bir sorun ortada, tamam, yani bir iletişim problemi var.
Tabii ki.
Ama bakın biz sizinle iletişim kurabiliyoruz. İşte kısa mesaj yoluyla iletişim kurabiliyoruz.
Evet.
Bu elbette düzelecek ama bunun bir krize dönüşmesi galiba çok da anlamlı değil, değil mi? Bir iki cümleyle rica edeceğim sizden.
Ya aslında evet, krize dönüşmesi çok anlamlı değil tabii ki insanlar etrafında ama şunu da görmüyor değiliz. Bakın yani bütün dünyada bir erişim problemi var ve insanlar mesajlaşamıyor diyoruz.
Evet.
Gerçekten de aslında mesajlaşma uygulamalarının, kritik iletişim uygulamalarının da özel şirketlere devredilmesi, burada tekelleşilmesinin ne kadar büyük bir tehdit olduğunu görüyoruz biz.
Evet.
Belki bunların açık kaynak kodlu, herkesin erişime ne açık hale getirildiği, tüm ulusların içinde ortak paydada buluştuğu platformlar olmaları herkes için daha faydalı olacak. Tek bir şirket belki de bu Amerika'daki soruşturma nedeniyle bir temizlik yapıyorlar sunucularda. Bilmiyoruz ki, kapattılar her şeyi. Delil teşkil edebilecek her şeyi silmeye çalışıyorlar belki de arka planda komplo teorisi olarak bakacak olursak. Çünkü tek bir şirketten bahsediyoruz. Kendi menfaati neyi hoş görürse ona doğru yönelecektir, onu yapmaya çalışacaktır. İletişim altyapısının bu tip şirketlere devredilmesinin tehlikeleri aslında biraz da görülmedi değil şu anki durumda.
Hem nedenlerini hem de sonuçlarını hem de cari durumu, yani şu dakikaları ele alma fırsatı yakaladık. Çok teşekkür ederiz. Hemen katıldılar, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Teknoloji editörü Mesut Çevik katkı sağladılar. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.